Herkese merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bu videomda arkadaşlar sizlerle beraber kolayca Pixellab'dan nasıl Instagram sayfanız için afiş nasıl yapılır onu göstereceğim arkadaşlar. Hemen videoya geçmeden önce videoya like atmayı ve kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. O zaman hemen videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi ilk işimiz telefonun hani afişin boyutu için telefonumuzun ekranına ekran görüntüsü alıyoruz. Hemen alalım. Aldıktan sonra arkadaşlar Pixellab'a giriyoruz uygulamaya. Sonra buradan From Gallery diyoruz. Aldığımız ekran görüntüsünü seçeceğiz. Hemen şu anda boyutunu ayarladık diyelim. Şu yazıyı da kaldıralım arkadaşlar. Şimdi biz buna bir tane arka plan ekleyeceğiz. Hemen şuradan ekleyelim. Ben mesela bu logoyu ekleyeceğim için, yani ben bu logoyu ekleyeceğim ben afiş yaparken. O yüzden yeşilli bir arka plan buluyorum. Burada var zaten. Ben bu arka planı buradan ekliyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şimdi ben buna birazcık koyuluk vereceğim. Yani siyahlık. Hemen şuradan siyah rengimizi seçip opaklığını kısalım. Aslında böyle güzel, 40 derece. Aynen %40. Sonra arkadaşlar şimdi ben logomu, yani ekleyeceğim logoyu alacağım. Logomuz buradaydı. Ben bunu yani yuvarlak yapmanızı tercih ederim. Çünkü yuvarlak daha güzel gösteriyor. Yuvarlakça aldım. Birazcık şöyle orta boy olsun. Sonra buradan da stroke verelim. Sonra da shadow'umuzu verelim. Gölgemizi. Gördüğünüz gibi şu an logo tamam. Şimdi biz buna yazı ekleyeceğiz. Bir de takip et butonu falan ekleyeceğiz. Zaten videonun ileriki dakikalarında göreceksiniz arkadaşlar. Yazımızı ekleyelim. Buradan da fontumu seçiyorum. Buradan ayrı exterior fontunu seçiyorum arkadaşlar. Hatta şuradan da kalınlaştıralım. Şimdi ben kendi sayfama göre yapacağım için ücretsiz ve kaliteli tasarımlar yazacağım arkadaşlar. Ücretsiz ve tamamdır. Bu yazıyı yazalım. Yani birazcık daha yazacağım arkadaşlar. O yüzden yazıyı şöyle 77 iyi. Tamamdır. Şimdi ben buna direkt rengini ayarlayalım şuradan. Şuradan böyle yapalım. Rengini bir ayarlayalım. Yani yeşilimsi. Aslında bu renk de güzel duracak mı? Bakalım da. Ben 17 verelim. Tamamdır, böyle güzel. Şuradan da shadow verelim. Tamamdır arkadaşlar. Şu an mesela yazımızın ilk şeyi tamam. Şimdi bu yazıyı devam ettirip yazacağım. Hemen şuradan kopyalayalım. Bunun rengini de beyaz yapalım. Aynen.
Şuradan da tamamdır. Ücretsiz ve kaliteli yazdık. Şimdi tasarımlar için yazıyorum. Tamamdır. Aslında ben böyle kısa bir şey yapacağım. Yani uzun pek yapmayacağım. Tamamdır. Ya bu da birazcık çok kısa oldu değil mi? Aynen. Aslında en iyi yazalım. Dur bekle. Şunu şuraya getirelim. Tamamdır. En iyi ekleyelim şuraya. Yani yazı çoğalsın, biraz daha aşağı gitsin ha. Tamamdır. Şu anlık böyle güzel oldu. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar ben buna bir tane takip et butonu ekleyeceğim. Dur. Aynen, tamamdır arkadaşlar. Şuradan indirdiğim butonu alıyorum. Bakalım hemen. Tamamdır. Şuradaki yazı kaymış. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi bunu birazcık daha küçültelim. Aynen böyle altta güzel oldu. Şu anlık böyle çok güzel arkadaşlar. Şimdi ben buna bir de ok ekleyeceğim arkadaşlar. Hani göstermesi için. Hemen şurada yeşil bir tane okumuzu alalım. Hemen şu oklardan seçelim yeşil olanını arkadaşlar. Tamamdır. Bunu şöyle bir çevirip şu takip et butonuna denk getirmem gerekiyor. Şu anlık böyle çok güzel oldu arkadaşlar. O zaman gördüğünüz gibi şuradan da save project diyelim, kaydedelim arkadaşlar. Ne diyelim? Afiş örneği diyelim, kaydedelim. O zaman arkadaşlar videomu izlediyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. O zaman bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.